Değerli arkadaşlar, 6 Aralık 2021. Şu an Türkiye'nin birçok yerinde kıyametler kopuyor. İnsanlar üşüyorlar ama biz görüyorsunuz tişört, üstü mont,
Mont değil aslında ya. Şöyle çalılardan korusun diye.
böyle evet küçük bir trench coat. Adana'da hava günlük güneşlik. Tabii ki bu iyi bir şey değil. Çünkü yağmur bekleniyor çiftçiler tarafından, bütün doğa tarafından. Ama hava hatırı sayılır derecede sıcak. Biz bugün şu ileride zeytinlerimiz var. Onları bakmaya geldik. Biraz da ormandan odun topladık.
Biraz da kaybolduk. <laughs> Bayağı bir kaybolduk.
Biraz. <laughs> Evet, bu konuda ne düşünüyorsunuz Özkan Bey?
<laughs> Vallahi bütün enerjimi yol bulmaya harcadım artık, bilmiyorum ya. Şu küçücük ormanda kaybolduk işte ama sonunda tabii ki her zamanki gibi gelmem gereken yere geldim.
Evet. Peki vicdanınız rahat mı?
Vallahi rahat ya. Her gün bu kadar yürüsek herhalde çok sağlıklı bir yaşama kavuşmuş oluruz. Ama bu aynı zamanda Likya yoluna hazırlık. Hatice ile birlikte ilkbaharın ne yapıyoruz? Likya yolunu yürüyoruz.
Evet.
Yürüyebilecek misin Hatice?
Benim haberim yoktu bundan ama yürüyormuşuz. Her neyse şimdi zeytinlerimizi keşfettik.
Evet, hazırlık.
Yarın için planımızı yaptık. Yarın sabah zaten kahvaltıdan başlayıp akşama kadar zeytinlerimizi toplayacağız. Allah kısmet ederse. Şimdi de köye doğru gidiyoruz. Şu yoldan. Ama sizinle paylaşmak istediğim şey çok daha farklı ve aslında biraz eğlenceli bir şey. Şimdi biliyorsunuz karıncalar çok çalışkan ve biraz da kaygılı <laughs> arkadaşlar. O yüzden yaz boyu çılgın gibi çalışıyorlar ve şurada bir karınca yuvası göstereceğim size. Bakın. Şöyle yaklaşıyorum. Şimdi karınca yuvasına bu mübarekler diyelim.
Aç gözlü pislikler.
Hayvanlara şimdi öyle demeyelim. Bu mübarekler buraya buğday taşımışlar. Bakın şöyle göstereyim size. <laughs> Çok tatlılar ya. Bakın bu şekilde buğdayları taşımışlar taşımışlar. Sonra ne olmuş? Onlara da yer olmamış. Bakayım etrafta karınca var mı? Yok. Şu an hiç karınca görünmüyor. Şurada bir tane var.
Var ya, var bak. Buralarda karıncalar var. Hala buğday taşımaya devam ediyorlar.
Hala buğday şöyle gösterebiliyor muyum? Nerede o?
Şurada bak, şunun ucunu.
Şurada. Ha, evet bakın çok küçük.
Şurada.
Gidiyor. <laughs> Karıncalar oldu bitti severim. Küçükken biz bir defa onları bir şeyde toplamıştık. Bir kutunun içine toplayıp içine şeker atmıştık. Karınca çiftliği kurmuştuk. Ertesi sabah uyandığımızda hepsi kaçmıştı. Çocukluk travmalarımdan biridir. Her neyse. Bu çok eğlenceli <laughs> göründü bizim gözümüze. Şurada bakın hep şeyler çıkmış.
Şöyle taşıdıkları bütün şey yeşillikler hepsi orada buğdaylar yeşermiş.
Şurası. Buğdayların hepsi orada yeşermiş.
Hoşumuza gitti, paylaşmak istedik sizinle.
Çok güzel. Böyle küçük şeylerden mutlu oluyoruz biz.
Evet. <laughs> Böyle küçük şeylerden eğleniyoruz arkadaşlar.
Beni çekme.
Bu neyin kafası diye soran çok oluyor bize.
Evet.
Bunun neyin kafası olduğunu da çok yakında paylaşacağız. Tabii ki bizim de kendimize göre tükettiğimiz bazı malzemeler var. Onları da paylaşacağız.
Bu da benim sopam.
Takipte kalın anacığım.
Bu da Asay Özkan bu.
Asay Özkan'mış, evet o da.
Kendimi ormanda kes.
Evet, birazcık şöyle gün batımına doğru gidiyoruz. Hoşçakalın.